Arka tarafta ev var. Evler boşaltsın istersen. Çık oradan, çık oradan. Binayı boşalt. Patlama olur şefim. Şefim çık oradan. Bunun için tehlikeli burası. Hep lastik şey dolu. Boşalt. Boşalt. Arabaları çek. Gelme, yolu kapat. Gelme, gelme, gelme. Yolu kes, yolu kes, dur.
Abi sahibini aldık, geliyor abi.
Tamam, tamam.
İtfaiye aramamız lazım.
İtfaiye aradık, aradık, aradık. Şefim beri gel, şefim beri gel. Abi nalburcu dükkanı burası. Hep yanıcı madde. Şey 1034 lira Yavuz Selim. Efendim? Aradık, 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 aradık.
Polis var. Yukarıda hortumla su tutsun bir yerine. Tamam. Orada atsınlar hortumla ya.
1034 sokak.
Yo yo, Ahmet Yasağı 1034 değil.